Oğuz Çetin Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'da. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor Teknik Direktör Oğuz Çetin ile iki buçuk yıllık sözleşme imzaladı. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'un evinde Yeni Malatyaspor'a iki bir mağlup olmasından sonra istifa eden Teknik Direktör Metin Diyadin'in yerine Teknik Direktör Oğuz Çetin ile iki buçuk yıllık sözleşme imzalandı.
Hem şehrimize hem takımımıza inşallah hayırlı bir e, sözleşme imza töreninde bir aradayız. Öyle olacağına inanıyoruz. Hocamız e, gerek futbol hayatında, Türk futbolunda iz bırakan isimlerden bir tanesi, gerekse de hocalık kariyerinde oldukça önemli bir isim. E, bizi kırmayıp geldiği için öncelikle kendisine çok teşekkür ediyorum. E, bundan sonraki süreçte de e, inşallah iki buçuk yıllık bir sözleşme imzaladık. İki buçuk yıl beraber olacağız. Uzun süreli e, birlikteliğin takıma ve şehre katkısının olacağını düşünüyoruz. E, bizim hedeflerimize ulaştırabilecek kişi olduğu konusunda hiçbir tereddüdümüz yok. İnşallah şanslarım, şansımız da yaver gider. Takım da bundan sonraki süreçte iyi bir çıkış yakalar. E, hocalığıyla beraber daha iyi sonuçlar alacağımıza inanıyorum. E, bundan önceki dönemde bizlerde görev yapmış olan gerek Bülent Bölükbaşı hocamıza, gerekse de Metin Diyadin hocamıza da vermiş olduğu emeklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor bu şehrin en önemli markalarından bir tanesi. E, marka değerinden hiçbir şey kaybetmiş değil. E, kurumsal yapısı itibariyle de bu ligdeki en önemli kulüplerden bir tanesi. İlk e, maçı Sivas maçı olacak. Tabii kendisi çok fazla takımla beraber olamadı. Ama inşallah güzel bir netice alır. E, hafta içinde bizim yüzümüzü güldürür diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Tekrar
Evet, futbolda <clears throat> inanç, güven çok önemli. Ben de ilk başta Sayın Başkanımıza ve yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Ee, benim şahsıma olan güvenleri ve inançlarından dolayı, birlikte çalışma arzularından dolayı. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'un beklentileri son derece yüksek. Buna cevap verebilmek hiç kolay değil. Dolayısıyla e, benim yapımda bir insan, artık bu yaşa ve tecrübeye, bilgiye ulaşmış biri olarak şunu bilmenizi isterim ki ben de tüm benliğimle e, bu camia için müthiş bir çalışma içerisine gireceğiz. Bunu yaparken planlı programlı olacağız. Bugünden itibaren hemen şunu yapacağız, bunu yapacağız deyip her şeyi adım adım yapacağız. Nasıl ki bugün Bu ligde playoff hedefi varsa buna ulaşmak için adım adım gitmemiz lazım. Öncelikle ilk maçı, sonra ikinci maçı, durumumuzu genel olarak bir değerlendireceğiz. O hedefi ortaya koyacağız. Ama büyük hedefimiz tabii ki bu büyük camianın, bu büyük beklentilere cevap verebilmek için bu takımın Süper Lig'e çıkması. Dolayısıyla bu bir süreç alacaktır, bir çalışma gerektirecek, emek gerektirecek. Ben ve ekibim bunu ortaya koyacağız. Ama bir başarı istiyorsak bu başarı başkanımın liderliğinde, yöneticilerimizle, bizlerle, ekibimle, oyuncularla ama çok çok da önemlisi siz basınla birlikte, yani ortak bir e, markamız var. O markayı bir yere getirmek için birlikte çalışmak zorundayız. Ben başkanıma çok teşekkür ediyorum tekrar. Hep beraber bu işin üstesinden geleceğiz başkanım.
İnşallah.